Herkese selamünaleyküm canlar. Evet, Zula Mobile, Mobile, Mobile mi değil? Bakacağız. Evet. Gene Nemrut, Nemrut yüzlülerin sayesinde Nemrut'un kızı yandırdın bizi. Eritin çevirdin ben bulamadım. Mevlam ayırsın. Ocağım söndü nasıl ben? Karşı takım arkadaşlar. Yüzde yüz yenileceğiz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam bacım. Evet, karşı takım.
Aleyküm selam.
Oho ya. Afları yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vuramadım ya. Vuramadım. Bir daha bir daha yap. Bir daha yap. Şimdi nabız ölçüyorum. Siz bilmiyorsunuz, ben biliyorum. Aya. Ama kendini pasif zannediyorsun. Bakıyoruz şöyle. Oh oh oh, mermiler yağıyor. Evet, bakacağız şimdi.
Temiz iş.
Öyle bak.
Lider katili.
Scarlet'in farkı bak. Ne kadar çıka mermim bitmese onları da indirmiştim. Burada. Sen orada ne bekliyorsun ki şimdi? Geçmiş adamın önüne kadar orada bekliyor. Abi takım ruhu var adamın. Yanımdan geçti şans. Bak bitmese alayını alayını yemiştim. Ama bitiyor tabii.
Keskin nişancı. İki kişi.
Hiç fark etmez yani. Yine şovdayım. Fark etmez yani. Evet. Oyuna kilitlendiğim için. Abi bu Dark Rip'te ne ayakmış ya. Bak yüzde yüz bunlar hile açmışlar arkadaşlar.
Temiz iş.
Bunlar Scarlet'in faydaları arkadaşlar.
İki kişi. Lider katili.
Scar'ın faydaları. Bu Nemrut'ta.
Üç kişi.
Bakın bak. Ben size öğretiyorum işte.
Kasap.
Bakın gördünüz mü? Hiç problem yok. Ama böyle bakın. Gördüğünüz gibi yağdırmaya başlıyorsunuz.
Seri katil.
Bakın gördünüz mü?
Seri katil.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz abi. Hiçbir şey. En fazla bu. Scar'ın faydaları işte. Domates turşuları sizi. Ama gördüğünüz gibi yani alıyor. Hiç fark etmez istedikleri kadar. Hile açsınlar. Millet yazıyor duruyor, ben de anlamadım. Ah bak orayı kaçırdık. Yazıları okurken onları kaçırdık. Güzel bir oyun oldu bence. Ama bu eli hile açmazlarsa bizim almamız. Hile açtılar. Aynen öyle. Hile açtılar. Hile açtılar. Bakın gördüğünüz gibi hile açtılar. Yoksa başka türlü bu eli hayatta alamazlar. Yönleri oraya çekmek lazım. Çünkü. Evet.
Asist kralı.
Bak hileyi kapattım mı ne oluyormuş? Gördün mü? Bak buraya gelemezler. Gördüğünüz gibi vallahi Zafer bebeğim, zafer, zafer bebeğim. İşte bu kadar basit. Bu Dark Rip hile açtı.
Maçı kazandın.
Nehir ara sıra açıp kapattı. Çok güzel bir oranla kapattık. on bir kişi öldürmüşüz. üç tane asistimiz var. on bir kere de ölmüşüz maşallah. Ondan sonra pinkimiz mükemmelmiş, on beş. Yani böyle oynanmaz yani. <laughs> Herkese bol şans arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla keyifli günler dileriz canlar. Yeni kalan yeni heyecan demekmiş. Yeni bir kanal yeni heyecan demek. İşte kalanı sizde. Öpüştüm. Bay bay.